Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetini tam çeken muhteşem bir kıvamda revani tarifi hazırladım. Hem de farklı bir teknikle. Buyurun yapımına geçelim. Revaninin yapımına şerbetini hazırlamakla başlayalım. Şerbeti için uygun bir tencereye üç su bardağı toz şeker ve dört su bardağı suyu alıyorum. Daha sonra şeker eriyip kaynamaya başlayınca orta ateşte tam on iki dakika boyunca kaynatacağım. Şerbeti için ben üç su bardağı toz şeker kullandım. Eğer siz çok tatlı olmasını istiyorsanız dört su bardağı toz şeker de kullanabilirsiniz. Bizim için bu kıvam gayet yeterli oluyor. Şerbeti tam on iki dakikadır kaynatıyorum. Şimdi hemen sizlere kıvamını gösterip ocağın altını kapatacağım ve şerbeti soğumaya alacağım. Bu tarifimizde şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Şerbetimiz bir tarafta soğurken biz de hemen kek harcımızı hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine dört adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker ve bir paket vanilyayı alıp şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar karıştıracağım. Ortalama bir iki dakika kadar mikserle karıştırıyorum. iki dakika karıştırdım. Şimdi içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı irmik, bir su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ekleyip güzelce karıştıracağım. Sıvı yağ, irmik, un ve kabartma tozunu ekleyip bir iki dakika daha karıştırdıktan sonra bu karışımı beş dakika boyunca dinlendireceğiz. Daha sonra içerisine bir su bardağı süt ilave edeceğiz. Ben bu tekniği bir yemek sayfasında görmüştüm ve hemen denedim. Gerçekten sonuç çok farklı oluyor. Bu teknikle yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Zaten yaptıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten çok güzel bir kıvamı oluyor. Şimdi bu karışımı beş dakika boyunca dinlendireceğim. Daha sonra içerisine süt ilave edeceğim. beş dakika sonra içerisine bir su bardağı sütü ekleyip tekrardan mikserin düşük ayarında karıştırmaya devam ediyorum. Sütü güzelce yedirene kadar karıştıralım.
Kek harcımız artık hazır. Bu aşamada dilerseniz içerisine limon ya da portakal kabuğu rendesi ilave edebilirsiniz. Ben şimdi içerisine bir tatlı kaşığı limon kabuğu tozu ilave edeceğim. Bu tozu nasıl elde ettim? Geçenlerde konsantre limonata tarifi paylaşmıştım ve o limonatadan geriye kalan posayla böyle bir toz elde ettim. Bunun da tarifini sizlerle paylaşacağım. Limon kabuğu tozunu ekledikten sonra spatula ile güzelce karıştırıyorum ve hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Daha sonra önceden yağlamış olduğum dikdörtgen borcama kek harcımı aktarıyorum. Kek harcımızın bu şekilde akışkan olması gerekiyor. Sizlerden ricam vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek e, mutlaka yapın. E, gerçekten çok lezzetli oluyor. Kek harcımı tepsiye aktardıktan sonra önceden ısıtmadığım fırında yüz yetmiş derece ve alt üst ayarda altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Benim fırınımda toplamda elli dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Kekimizi yüz yetmiş derecede pişireceğiz. elli dakikanın sonunda kekimi fırından alıyorum ve hiç soğutmadan buz gibi şerbetiyle buluşturuyorum. Kekimizin sıcak, şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Bütün şerbeti kekin üzerine dökelim. Şerbet miktarı gözünüze fazla gelmesin, tam denk geliyor. Bütün şerbeti kekin üzerine döktükten sonra şerbetini çekip oda ısısına gelmesini bekleyeceğim. Daha sonra üzerini hava almayacak bir şekilde bir streç film yardımıyla kapatıp buzdolabında üç dört saat boyunca dinlendireceğim. Vaktiniz varsa bunu bir gece öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Çok daha iyi olur. dört saat boyunca buzdolabında dinlendirmiş olduğum revaniyi dilimliyorum. Sizler istediğiniz büyüklükte dilimlerini ayarlayabilirsiniz. Dilimledikten sonra üzerini Hindistan ceviziyle süslüyorum. Ben genelde Hindistan ceviziyle süslerim. Klasikleşmiş artık bende. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Dilerseniz revaniyi dondurmayla da servis edebilirsiniz. Şimdi sizlere revaninin şerbetini nasıl güzel çektiğini ve kıvamını Göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Başta da dediğim gibi vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız muhteşem bir revani yapmış olursunuz. Şerbeti için de yine tekrar ediyorum. üç su bardağı toz şeker şerbet için bize yeterli geliyor. Eğer siz daha çok tatlı olmasını istiyorsanız dört su bardağı toz şekeri şerbetinde kullanabilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün de sizlere şerbetini tam çeken muhteşem bir kıvamı olan revani hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.